E, şimdi müsaade ederseniz e, SAMSUNSPOR Hatayspor maçıyla geçen haftanın değerlendirmesine başlayalım. E, hocam e, SAMSUNSPOR e, Hatayspor karşısında aslında e, maça e, genel olarak iyi top oynadı. Yani genel e, olarak dediğim şöyle, e, SAMSUNSPOR önceki maçlarına nazaran iyi bir e, futbol vardı sahada. En azından bir oyunu vardı takımın. Ama ikinci e, ama e, golü de yedi. E, ilk yarıyı yenik de bitirdi. İşler kötü gidiyor. Bu maçta kaybedilecek e, gibi derken yetmiş yedinci dakikada bir penaltı golüyle beraberlik geldi ve maçın doksan artı on artık böyle son saniyelerinde e, Fofana'nın e, şık pası, işte Schindler'in e, sert vuruşuyla SAMSUNSPOR iki birlik galibiyeti buldu ve sezonun ilk galibiyetini alarak umutlandı. Şimdi önümüzde çarşamba günü İstanbulspor ve hafta sonu da Pendikspor deplasmanı var. E, bu karşılaşmalar da tabii son derece önemli çünkü direkt her biri e, altışar puanlık maç. E, siz e, maçı muhtemelen e, yani ayrıntılı bir şekilde de izlemişsinizdir. Samsunspor'u nasıl buldunuz? SAMSUNSPOR geri dönme ümidini arttırdı ama acaba bundan sonrası için neler yaparsa toparlanır diye biraz geniş perspektifli bir soru sorayım hocam.
Şimdi Akın Bey, sonuca göre konuşursak, evet, SAMSUNSPOR galip geldi. Ligdeki ilk galibiyetini aldı. Lige tekrardan bir dönüş yaptı. Bu açıdan çok büyük bir başarı. Takımın kendine güveni gelir bu galibiyetten sonra. Moral motivasyonu artar. Senin de dediğin gibi altı puanlık İstanbulspor ve Pendik maçlarına daha hazır, daha zinde, daha hedefini belirlemiş olarak çıkar. Buraya kadar tamam. Ancak yetmiş beşinci dakikadan öncesi, yetmiş beşinci dakikadan sonrası var. Buna da bakmak lazım. Şimdi evet, yani takım direniyor. Yani toparladı. Yani bu ligde kalmak için direniyor ve öyle bir futbol ortaya koyuyor. Ama Hatayspor'un da kaçırdığı goller var. Attığı gol yanında bir de kaçırdığı goller var. Maç bir sıfır devam ederken kaçırdığı goller var. Ee, eğer bu gollerden bir tanesi olsa bugün başka bir şey konuşuyor. Yani tabii Samsunspor'un iki sıfırdan döndürmesi çok zor olur. bir sıfırdan döndürdü geriye ama iki sıfır olsaydı maç çok zor olur. Hatayspor ilginç bir takım. İyi bir takım. Hızlı top oynayan bir takım. Ee, çok seri süratli oyuncuları var. Kaleye gol vuruşları yapabilen bir takım. Ee, tabii ki zorlanması Samsunspor'un doğal. Ancak e, hani SAMSUNSPOR bu kadar yatırıma göre daha farklı olmalıydı. Sahada daha farklı futbol oynamalıydı. Her halükarda içinde bulundukları durumun futbolcular üzerinde yarattığı psikoloji maç boyunca belli oluyor.
Ki doksan artı onda gelen o golden sonra ortaya çıkan enerji, yani gördük hem seyirciye yansıyan hem futbolculara yansıyan müthiş bir şey değil mi?
Evet.
Bu, bunu tabii o dakikaya kadar, yani doksan artı onuncu dakikaya kadar e, hep ne olacak sıkıntısının ortaya çıkardığı bir enerji. Ve gol oldu. Gol olmayabilirdi de. Maç bir birde bitebilirdi. Maç yetmiş beşinci dakikadan önce devam ettiği gibi bir sıfır bitebilirdi. Veya Hatay ikinci bir gol bulabilirdi. Hep o zaman farklı farklı şeyler konuşacak. Yani SAMSUNSPOR galip geldi. Her şey tamam mı? Bana göre değil. Bu hafta İstanbulspor'da yenmesi lazım ki İstanbulspor'u bu hafta seyrettim. Çok kötü bir e, maç oynadı. Çok kötü bir görüntü verdi daha doğrusu. Yani mağlubiyetler e, önemli değildir ama verdiğin görüntü çok önemlidir. E, bana göre çok kötü bir görüntü verdi İstanbulspor. Şimdi Samsunspor'un bunu yenmesi lazım. Şimdi e, maça gelince yani ben Samsunspor'da tabii aradıklarımı bulamıyorum. Dedim ya e, eğer yetmiş beşinci dakikadan sonra gelen iki gol olmasaydı bugün farklı şeyleri konuşuyor olacaktık burada. Onun için skora göre de değerlendirme yapmak, SAMSUNSPOR çok iyi top oynadı, işte e, iyi vuruşlar yaptı, gol aradı vesaire falan demek istemiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Evet, galip geldi Samsunspor. Ama bana göre zaten bu maçı alması gerekiyordu. Bir kırılma maçı bu. Ve bundan sonra e, bu ne yapacak? Onu da ben derin derin düşünüyorum yani. Bu Samsunspor'un ligde işi kolay değil. Geçen hafta yaptığım yorumlardan sonra bir arkadaş transfer yasağının falan olduğunu söylemiş. Ee, herhalde o aşılabilecek bir şey. Kasa zannedersem itirazı var Samsunspor'un.
Zannediyorum hocam o şöyle,
Novikovas'ın ödemesiyle ilgili ki ödenmiş o. E, herhalde o transfer yasağı kalkacak.
şöyle o konuda bir araya girip bilgi vereyim hocam. E, kulüpten yapılan açıklamaya bakılırsa,
Ben, ben duyamıyorum. Tamam.
duyabiliyor musunuz hocam? E, şöyle, e, kulüpten yapılan açıklamaya bakılırsa Kas'taki mahkeme e, Aralık ayına ertelenmiş ama mahkemeye demiş ki SAMSUNSPOR, ya kardeşim o zaman bak Aralık ayında da ne olacağı belli değil.
Duyuyorum, evet. Duyuyorum.
Siz bu şeyi e, hani böyle yürütmenin durdurulması derler ya, hani siz e, hukukçusunuz bilirsiniz.
Evet.
Öyle bir karar çıktı.
Evet.
Bir erteleme var. E, bu e, kış dönemi için e, transfer yasağı kalkmış gözüküyor Samsunspor'un. Eğer e, olumsuz çıkarsa karar, iki dönem yas- yasak yaz aylarından itibaren başlayacak. Dolayısıyla kışın transfer yapabilecek gibi anladık biz Samsunspor'un yaptığı açıklamada.
Evet. Yani zannedersem yani o çözülecek bir mevzu diye düşünüyorum ben de. Hukuken de öyle düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? E, SAMSUNSPOR yani iki dönem yasak alabilmesi için farklı unsurların da olması lazım. Transfer yasağının gelmesi için. E, onun için e, yani bu meseleyi kaldırıp Trabzon Samsunspor'un çözmesi gerekiyor. Yani bu takım yani bana göre işte hep böyle hep heyecan yaptırır Samsunspor'u taraftarlara. Tamam, futbolda da heyecan gerekli de bu kadar heyecanı hiç kimse kaldırmaz yani, anlatabiliyor muyum? Her maçta e, bu sıkıntı yaşanacak gibi bir şey değil. Çünkü takım e, bana o görüntüyü vermiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Bunu söylemem lazım. Ama tabii böyle gidecekler. Şimdi önümüzde iki maç var. Bu iki maç çok önemli maç. Rakipleri çünkü doğrudan direkt rakipleri e, Samsunspor'un. Bu iki maçı da geçmesi lazım. Ama dedim ya yani e, bu iki gol olmasaydı bugün farklı şeyler konuşacak. Maç bir bir bitse, yani son dakikadaki, son saniyedeki gol olmasa bugün farklı şeyler konuşacak. O dakikaya kalmadan Samsunspor'un bu maçı kopartıyor olabilmesi lazım. O dakikaya kalmaz yani, her zaman yani papaz pilav yemez diye bizim Türkçe'de meşhur bir laf var. Her zaman o dakikalarda öyle atak yapamayabilirsin, gol bulamayabilirsin. Onun için e, yani ben burada Samsunlu taraftarlara bir ümit vermek istemiyorum. Yani boş bir ümit vermek istemiyorum. Ha, bundan önceki haftalara göre daha iyi bir takım. Yani o aradaki boşluğa, ondan önce Hüseyin Eroğlu'nun olduğu döneme göre daha iyiydi. Ama neye göre kötüydü? Hala ben e, Galatasaray Samsun maçındaki Samsun'un mücadelesi, oynamaya çalıştığı futbol böyle e, damağımda sanki bir tat bırakmış lezzetli bir yemek gibi yani. Anlatabiliyor muyum? Niye o SAMSUNSPOR coşkulu, tempolu, baskılı, hızlı top oynayamıyor diye e, o Galatasaray maçındaki görüntüyü niye bu maçlarda tekrarlayamıyor diye düşünüyorum. Çünkü eğer öyle bir görüntüyü yakalamış olsa Hatayspor'un karşısında maçı çok daha erkenden kopartabilirdi e, SAMSUNSPOR. Ama ne yazık ki bunu e, göremiyoruz. Bu tabii biraz da kadro ve oyuncu kalitesiyle ilgili bir durum diye düşünüyorum. İnşallah e, ya bu maçı atlattı. İşte bu maç bir geri dönüş maçı oldu. İnşallah İstanbulspor ve Pendik maçlarını da alarak lige tutunur. Belki takım e, kazandıkça e, daha iyi e, futbol oynayacak. Arzu edileni sahada daha e, erken dakikalarda yakalayacak. E, skoru erken bulacak. Daha rahat galibiyetler alacak. Belki öyle bir e, SAMSUNSPOR göreceğiz. Onu da bilemiyorum. Çünkü SAMSUNSPOR böyle devamlı kaybettiği için, devamlı bir stresin içerisine yuvarlandığı için e, ya SAMSUNSPOR ne yapar önümüzdeki haftalarda diye de kesin net söyleyemiyorum. Belki bu iki maçı kazanırsa sahada daha farklı futbol oynayan, daha kendine güveni gelmiş, daha kolay netice alan ve SAMSUNSPOR göreceğiz. Ama e, yani pek o kadar da yani ya bu işler iyi gider deme noktasında da değilim. Bunu da belirtmem lazım. Üzülerek belirtiyorum tabii yani. Keşke farklı şeyler söyleyebilseydim.
Evet, inşallah güzel e, günlerini de görürüz Samsunspor'un ve e, güzel maçlarının sonrasında da daha e, umut var konuşacağımız programlar yaparız. E, hocam e, on birinci haftada akılda kalanlar üzerinde de şöyle bir duralım. E, Galatasaray e, haftanın ilk karşılaşmasında Kasımpaşa'yı iki bir ile geçti. Bir, bir hayli de zorlandı aslında. E, ama kritik bir galibiyet aldı. Çünkü e, Fenerbahçe, e, e, şampiyonluk yarışındaki tek rakibi Fenerbahçe, Trabzonspor karşısında e, biraz da hani yine hakem yorumlarının da çok tartışıldığı bir maç e, sonrasında üç iki e, yenildi e, ve e, liderliği Galatasaray'a bıraktı. Fenerbahçe ilk kez e, bu sene, e, sezon bir yenilgi aldı. E, yine e, belki de yani konuşulması gereken bir konuda e, Beşiktaş. Hani Beşiktaş'ta da e, Antalyaspor karşısında alınan üç iki yenilgiyle birlikte e, Burak Yılmaz döneminin artık herhalde e, çok da devam etmeyeceği gözüktü. E, başkanlık seçimi sonrası farklı bir Beşiktaş, gelecek sezona hazırlanan bir Beşiktaş, yeni bir hoca, e, herhalde böyle bir şeyler konuşuyor olacağız. Evet e, hocam, bu karşılaşmalar çerçevesinde on birinci haftadan e, kalanlarla ilgili bir genel değerlendirme rica edeceğiz.
Şimdi Galatasaray Kasımpaşa maçı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Tabii Zaha önemli bir oyuncu. Ee, Zaha'nın tesiriyle Galatasaray iki golüyle Kasımpaşa'yı geçti. Ee, Galatasaray'da bir düşüş var. Tabii futbolcular ister istemez yoruluyorlar. Galatasaray'ın yedek kulübesindeki oyuncular pek rotasyona hazır değiller. Ve yani Okan Buruk her nedense aynı on bir ile oynamak zorunda kalıyor ve hatta sol kanada da e, Abdülkerim Bardakçı'yı çekti. Ama yani bu oyuncu grubu yorgun. Muslera da talihsiz bir sakatlık yaşadı. Yorgun yani. Bunu hissediyorsunuz. Şimdi bu önümüzdeki maçta da Bayern Münih'le oynayacaklar. Ardından Manchester United maçı var. Daha da zorlanacak. Yani bu maçların şeyi, yorgunluğu çok daha fazla oluyor lig maçlarına göre. Yani Icardi'nin yerine bir santrafor bulamıyorsunuz. Icardi idmanlara çıkmıyor. Antrenmansız top oynuyor. Bu baş, maçtaki e, temposunu da düşürüyor. Maçtaki performansını da düşürüyor bence Icardi'nin. Yani Galatasaray takımı yendi ama işte Zaha'nın e, iki tane golüyle yendi yani. Bunu düşünmek lazım yani. Şimdi yani bir oyuncu çıkıyor sahneye, çıkmasa ne olur? Yani çıkamasa ne olur?
Onun için Galatasaray düşündürücü. Yani Kasımpaşa karşısında tamam yendi. Yani galibiyet aldı. Alkışlıyoruz. Diyecek bir şeyimiz yok. Gidiyor. Zaha da çok güzel goller attı. Mesela o Zaha'nın attığı ilk golde faulle falan aldığını düşünüyorlar ama ben hiç faul falan orada olduğunu zannetmiyorum. Futbol mücadele oyunu. Zaha çok fiziği güçlü bir oyuncu. Çok da güzel bir gol attı. Ama yoruluyor. Şimdi ben mesela Fenerbahçe için de bu bakın bu yorumlarımızı, yani Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısındaki galibiyeti, Fenerbahçe'nin Trabzon maçındaki mağlubiyeti, Beşiktaş'ın Antalyaspor karşısında çok basit bir şekilde kaybetmesi, e, bunları konuşurken bizim hep önceki yorumlarımızı hatırlasın seyirci. Şimdi ben mesela Fenerbahçe için ne söyledim? Fenerbahçe'yi zorlayacak takımlar belli lig. Kim dedim? E, Trabzonspor dedim. E, ondan sonra e, Adana Demirspor dedim. E, derbide Galatasaray dedim. Beşiktaş dedim. İşte Trabzon'la oynadı. Uğurcan Çakır da öyle diyor. on dokuz on dokuz yapmışlardı ama daha bizde oynamamışlardı. Bu bir ironi ama doğru. Ve e, Abdullah Avcı'nın e, takıma e, güzel dokunuşları olduğunu, doğru dokunuşları olduğunu söyledim. Ve sahada e, bu sezon, yani giden Hırvat teknik adamdan sonra bu sezon e, o yani Hırvat teknik adamın e, görev yaptığı dönem e, içerisinde hiç seyretmediğim bir Trabzonspor seyrettim. Çok güzel bir Trabzonspor. Yani ne oynayacağını bilen, taktik disipline bağlı kalan, e, her şeyini konuşulan bir Trabzonspor. Ve ilginç bir şey, Trabzonspor çok yüksek bir takımmış ya. Yani bu maçta bunu gördüm yani. Çok uzun boylu oyunculardan kurulu. Stoperler, ön libero, santrofor, müthiş yani. Yani böyle bir şeyle baş etmek, yani böyle bir e, Trabzon takımıyla baş etmek elbette ki zor. E, bir de e, ikinci topları kaptılar. Fenerbahçe'nin forvet oyuncularını döndürmediler. Bir de şu ortaya çıktı yani e, Becao, Dzeko ve Fred e, Fenerbahçe için çok önemli üç oyuncu. Yani Samet Akaydın için çok üzüldüm. Yani bir Fenerbahçe takımında top oynayan bir stoperin bu tür basit hataları, bu tabiri caizse ucuz hataları yapmaya hakkı yok. Seyirci de haklı olarak zaman zaman ıslıkla, zaman zaman alkışlayarak Samet Akaydın'ı protesto etti. Herhalde yanılmıyorsam Samet Akaydın Fenerbahçe'de duramaz bu maçtan sonra. Ee, başka bir takıma gider diye düşünüyorum. Hatta bu maçtan sonra forma da veremeyebilirler. Çünkü psikolojik olarak da çöktü Samet Akaydın. Onu İsmail Kartal oyundan aldı ama yerine İsmail Yüksek'i soktu yani. Koydu yani. İsmail Yüksek de ikinci sarı karttan oyundan atıldı. Şimdi e, ben bir şeyler söyledim e, tabiri caizse. E, İsmail Kartal'ın e, Bu rotasyon yaptığı zaman takımın oynayamadığını gördük. Demek ki Fenerbahçe'nin e, bu sezon transfer ettiği oyuncularla kadroda kalan eski oyuncuları arasında bir kalite farkı var. Yani Crespo'yla, Zajc'la, Samet Akaydın'la, e, Batshuayi'yle falan bu iş olmuyor demek yani. Değil mi? Yani bunu da görmek lazım. Bu iş onlarla olmuyor demek. E, Fenerbahçe yıldızlardan kurulu on birini e, sakatlık olmadan, işte ceza olmadan sahada tutabilmek zorunda. Tutamayınca işte e, böyle bir neticeyle karşılaşıyor. Yani stoperler çok kötüydü. Şimdi stoperler çok kötü olunca sağ kanat savunma, sol kanat savunma da problem. Mesela Cengiz Ünder'in ne kadar lüzumsuz bir transfer olduğunu ben söyledim biliyorsunuz. Bakın Cengiz Ünder ortalarda yok yani. Sakatlandı falan filan. Zaten sakatlandığında yani sahalarda <laughs> ender görülen bir sakatlık yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, böyle bir sakatlık olmaz diye insan düşünüyor yani. Cengiz Ünder ortada yok. Yani e, Fenerbahçe e, maalesef İsmail Kartal da e, bu konuda gereğini yapamadı diye düşünüyorum. Yapamıyor diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe'de ilk on birde oynamayan oyuncuların Fenerbahçe'nin e, oynadığı oyuna, tempoya hazır olmadıklarını görüyoruz. Trabzonspor maçında bunu daha iyi gördük. Kim oyunu alırlarsa alsınlar e, istedikleri oyunu sahaya e, Fenerbahçe'nin yansıtamadığını gördük. Yani İsmail Kartal hangi değişikliği yaparsa yapsın. İşte burada bir şey eksik yani. Mağlubiyetten ziyade e, bakın Becao üç dört ay yok herhalde yani. Çok önemli. Gerçi Fred'le Djiku'nun döneceği söyleniyor ama yani Becao yok üç dört ay. Yani şimdi ya Dzeko da sakatlansa, Allah göstermesin, Tadic'e bir şey olsa, Szymański'de problem olsa veya her takım Trabzonspor gibi sahada Fenerbahçe'nin oyununu çözen tarzda bir oyun oynasın. Ne yapar bu Fenerbahçe? İşi zor yani. Onlarda da bir düşüş var. Bir de onlar için şunu söylemek lazım. Zannedersem Okan Buruk bunu söyledi. Fenerbahçe e, Galatasaray kadar zorlu maçlar oynamadı. Yani Avrupa Konfederasyon Ligi'ndeki rakipleri e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri kadar güçlü değil. O açıdan tabii mesela Galatasaray'da şimdi bir şanssızlık yaşadı. Mesela Muslera, Günay Güvenç bu e, Bayern Münih ve Manchester United maçlarında nasıl bir performans gösterecek? Yani soru işareti yani, bilmiyorum. E işte dediğim gibi Galatasaray'da santrafor arıyor. Bakan bu memnun değiller herhalde, gidecek. Yani e, şunu gördük. E, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın böyle hem Avrupa kupalarında hem de Süper Lig'de oynayacak derinlikte kadroları yok. Ne kadar transfer yatırımı yaparlarsa yapsınlar böyle bir derinlikte kadroları yok. Çünkü atıyorum Dzeko'yu çıkartır, çıkartıyorsanız oyundan Batshuayi sır, sırıtıyor yerine koyduğum. Fred yoksa Zaç e, sırıtıyor. E, Beka ile Djiku yoksa Samet Akaydın'la Oosterwolde sırıtıyor. Yani bu gördük yani. E, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin iki kulvarda e, bu işi götürecek derinlikte kadroları ve oyuncuları yok diye gördük. E, yani bir de tabii teknik adam sorunu da var. Yani teknik adamların da e, bu takımlar için, böyle kadrolar için e, ne kadar yeterli olup olmadığı da bence tartışılır diye düşünüyorum. Yani e, farklı, yani bir yandan iyi bir takım kuruyorsunuz, çok iyi bir kadro yapıyorsunuz. Diğer yandan e, bir yerden su koyu veriyorsunuz. Yani işte ne diyeyim yani, bunlar tabii bu hafta alınan neticelere göre konuşmuyorum. Genelde kaç haftadır söylemeye çalıştığım hususlardı bunlar. E, Beşiktaş takımı için bir değerlendirme yapmıştım. Yani büyük e, gemiler limana yanaşırken ve limandan ayrılırken çok zorlanırlarmış. Şimdi Beşiktaş takımı bir çöküş yaşıyor. E, bunu da <clears throat> satır aralarında hep görüyoruz. İşte Şenol Güneş enerjim kalmadı, dayanacağım, tahammülüm yok artık deyip gitmiş. E şimdi tabii Burak Yılmaz'ın ilk teknik direktörlük deneyimi bu ve çok kötü bir Beşiktaş dönemine denk geldi. Yani biraz da futbol şansı olacak insanda. E, Beşiktaş çok kötü oyunculardan kurulu. Hep mukayese edildiği takımlar e, e, Galatasaray ve Fenerbahçe. E, ama bakıyorsun transferleri hiç istediği gibi çıkmadı. Ve Beşiktaş'ta birçok transfer ettiği oyuncuyla, yabancı oyuncuyla yollarını ayırmaya hazırlanıyor. E, Beşiktaş tabii ki bir de kongre yaşayacak. Başkanlık seçimi olacak. Ondan sonra daha bir toparlanma dönemine girer diye düşünüyorum. Ama Trabzonspor'u takdir ediyorum. Abdullah Avcı çok güzel dokunuşlar yapmış. Ve biliyorsunuz ben Abdullah Avcı eğer takımda bir şeyler görmese bu takımı başına geçmeyi kabul etmezdi demiştim. Nitekim haklı çıktığımı görüyorum. Sahaya e, iyi oyuncularla e, bir on bir çıkarmayı başarmış. Ve bunlar yani eski tempolarına dönmeye e, başlamışlar. Düşün yani hamle oyuncusu olarak Bakasetas'la Trezeguet'i oyuna soktu. Yani bunlar aslında on bir oyuncusu ama hamle oyuncusu olarak soktu onlara. E, e, üçüncü golü atan Pepe de e, çok enteresan. Berat üzerine koyarak oynuyor. E, Abdülkadir Ömür e, önceki maçlarına göre daha çalışkan. Uğurcan Çakır da eski formunu yakalamaya başlamış. Yani e, Trabzonspor Abdullah Avcı'nın dokunuşlarıyla iyi noktada ve e, her zaman şunu söylüyorum. E, Abdullah Avcı e, yenemiyorsan yenilme veyahut da bir sıfır olsun bizim olsun mantığıyla hareket eden bir teknik adam. Öyle olduğu için de bu ligde başta Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olmak üzere bütün takımlardan puan alabilecek, puan toplayabilecek bir hüviyette ilk on biri sahaya çok rahatlıkla e, sürebilir. Onun dışında e, yani enteresan sonuçlar tabii Pendik İstanbulspor'u yendi. O da ilginç bir sonuç, onu da söylemem lazım. E, bu akşam da izlediğim maçlar arasında e, Gaziantep e, Rize maçı vardı. Çok ilginç bir penaltı <laughs> oldu orada. Onu da e, söylemem lazım. Türkiye'de sahalarda görülmeyen bir penaltı. Demek ki yani bizim futbolcularımız da pek aklı başında değil ki <laughs> böyle bir penaltı yaptırıyorlar yani bunları düşünmek lazım. Ee, ama Çaykur Rizespor'da seyrettiğim kadarıyla iyi futbol oynuyordu ama maç şu an iki sıfıra gelmiş. Yani Gaziantep iki sıfır önde. Ee, biliyorsun ben e, şeyin Sumudica'nın Gaziantep'in başından gelmesini de doğru bir e, tercih olarak değerlendirmiştim. İşte e, futbolda işe göre adam mantığı. Bu çok önemli bir şey. İşe göre adam bulacaksınız. Eğer işe göre adam e, bulamıyorsanız sıkıntı çekersiniz. Genel anlamda bu üç büyük takım ve lig için söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar.
Evet hocam, geniş bir değerlendirme yaptınız. Ben çok teşekkür ediyorum size. Ee, on birinci hafta geride kalmak üzere. Ee, Şu anda Kayserispor'un Alanyaspor önünde bir sıfır yetmiş altıncı dakikada üstün olduğunu görüyoruz. Gaziantep F K'da e, az önce sizin de söylediğiniz gibi Rizespor önünde seksen beşinci dakikaya iki sıfır önde girdi. Bu karşılaşmalar henüz bitmedi. E, diğer maçların tamamını zaten hemen hemen konuştuk. E, çarşamba günü e, Samsunspor'un İstanbulspor'la erteleme maçı var. Ve e, Cuma günü de Ankaragücü, e, Antalyaspor, Trabzonspor, Konyaspor karşılaşmalarıyla on ikinci hafta e, başlayacak. Biz de e, kanalımızda e, bu karşılaşmaları yorumluyor olacağız. E, Allah ömür verirse hepimize inşallah e, sizlerle birlikte olacağız. Ben Özcan Pehlivanoğlu'na bu geniş değerlendirmeler için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda yeniden bir araya gelmek dileğiyle efendim. Ayrılırken lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.